Arkadaşlar, Binance borsası referral linkinizi nasıl alırsınız? Binance borsası kullanıcı kimlik numaranızı nasıl alırsınız? Hemen size gösteriyorum. Şurada borsa hemen sağ tarafta şu tekliflerin yanında, bakın şuraya basınca açılıyor. Bakın şurada referans var. Referansa tıklıyorsunuz. Bakın burada şu referans kimliğiniz, ayrıca bu borsadaki kullanıcı kimliğiniz de budur. Ve referans şeyiniz de budur, bağlantınız. Bu arkadaşınıza bu linkinizi verirseniz ve bu arkadaşınız bu linkinizi kullanırsa veya şu numarayı girerse siz de ondan kazanmış oluyorsunuz komisyonlardan. Ama tabii şöyle, ben şöyle ayarlıyorum. Referans kimliğinizi kendiniz oluşturun. Şöyle yüzde on ayarlıyorum arkadaşlar. Ondan sonra referans kimliğinizi oluşturun. Anladım diyorum. Bu şekilde şöyle oluyor şimdi. Şimdi tekrar oluşturalım referans kimliğinizi. Aşağı kaydırın diyor. Kontrol etmek için. Bakın bu şekilde yüzde on yüzde on oluyor arkadaşlar. Yani benim referans linkimle kayıt olursanız şöyle oluyor. Komisyonlardan yüzde on sizin benim karınız oluyor. Daha az yüzde on daha az komisyon ödemiş oluyorsunuz. Yani yüzde yirmi indirim, indirim size ben yüzde onunu paylaşıyorum. Bu şekilde referans linkiniz işte ve Binance kimlik numaranız budur. Görüşmek üzere. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Hayırlı bol kazançlar dilerim.